Hile X kanalından hepinize merhaba. Bugün YouTube'dan nasıl video indirilir hep beraber onu izleyeceğiz. İndirme işlemine geçmeden önce tam şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilir ve diğer paylaşımlarımı da izleyebilirsiniz. YouTube'dan video nasıl indirilir? YouTube'dan video indirmenin çeşitli yolları vardır. Ancak e, bu program oldukça kullanışlıdır. Bu program, bu linki ben size açıklama kısmında da vereceğim zaten. Oradan indirebilirsiniz. Bu program neye benzer? Free YouTube Download e, böyle bir programdır. E, indirmek istediğimiz dosyayı YouTube'dan açarız. İndirmek istediğimiz videoyu YouTube'dan açalım. Herhangi bir kendi kanalımızdan açalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu videoyu indirelim.
Bugün
Bu videoyu indirmek için linki kopyalıyoruz. Free YouTube Download'a yapıştır diyoruz. Hangi kalitede kaydetmesini istiyorsak o kaliteyi seçiyoruz ve indir diyoruz. İndirme işlemi kısa sürede bitiyor. İndirdiği dosyayı dönüştürüyor. Hemen buradan videonuzu açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Videomuz inmiş oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.